Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte iklim ve hava olayları ile karşınızdayım. Dersimize geçmeden önce not defterine notlarını almayı unutma. Özellikle önemli dediğim yerlerin başına yıldız atarsan çok mutlu olurum. Bu notlar senin ileride tekrar yapman için ve daha sonradan unuttuğum bir şey olursa aklına gelmesi için çok yardımcı olacak. Ondan dolayı not almayı mutlaka ihmal etmeyelim. Bir de abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi gelin konumuza geçelim. Şimdi iklim dediğimiz şey geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca gözlenen hava olaylarının ortalamasına biz iklim adını veriyoruz. Dünyanın farklı bölgelerinde farklı iklimler gözlemlenir. Ayrıca mesela bizim Türkiye'mize de baktığımızda Karadeniz bölgesinde Karadeniz iklimi görülürken Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklimi görülür mesela. İç kesimlerde daha çok karasal iklimler görülür. Yani dünyanın farklı bölgelerinde farklı iklimler gözlemlenebilir. Bir bölgenin iklimi otuz kırk yıllık hava olaylarının ortalaması ile belirlenir. Yani sen bir yıl çok aşırı yağmur yağdı, o zaman oranın iklimi aşırı yağmurlu diyemezsin. Bu bir hava olayıdır. Ama sen otuz kırk yıllık bu hava olaylarının ortalamasını alırsan bu işte iklim olur. Sıcak, soğuk, kurak, yağışlı gibi ifadeler iklim için kullanılır. Bakın bunlar sorularda kesinlikle soruluyor. İşte sıcak, soğuk, kurak, yağışlı gibi ifadeler size bazı ifadeler verir. İşte bu hava olayı mı yoksa iklim mi? Onun arasındaki ayrımı ister sizden. Mutlaka bunları bilmeniz lazım. İklimle uğraşan bilim insanlarına klimatolog denir. İklimle uğraşan bilim dalına ise klimatoloji denir. Bakın klimatolog ve klimatoloji, bu ikisi de sorularda mutlaka karşımıza çıkar. Bunları da böyle ufak bir yıldız koyarak defterimize not alabiliriz. Ama şurası çok önemli ve burası çok önemli. Bunlara mutlaka vurgulamamız lazım. Dünya üzerinde kutup iklimi, ekvatoral iklim, karasal iklim, çöl iklimi gibi çeşitli iklimler bulunmaktadır. Türkiye'de ise üç tip iklim görülmekte. Bunlar Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklimi, Karadeniz bölgesinde Karadeniz iklimi ve iç kesimlerde ise karasal iklimler görülür Türkiye'mizde. İklimi etkileyen faktörler ise ekvatora olan uzaklığı. Biliyorsunuz ekvator kısmımız vardı bizim. Ona olan uzaklık bizim iklimimizi etkiler. Bitki örtüsü yine iklimi etkileyen bir faktördür. Yeryüzü şekilleri işte yüksek mi alçak mı nasıl olduğu yine iklimi etkiler. Denize olan uzaklık yine iklimi etkiler ve denizden yüksekliği aynı şekilde iklimimizi etkiler. İklim insanların yaşamını etkileyen önemli etkenlerden biridir. Mesela iklimin etkileri bizim ekonomik gelir veya tarımsal ürünler. Mesela biz ürünleri ekerken oranın iklimine bakarak ekiyoruz değil mi? Mesela bir yerden yetişen ürünler başka yerde yetişmiyor. Neden? Çünkü ya oranın toprağı verimli değildir Veya iklimi farklı bir iklimdir ve o sebzenin veya meyvenin yetişebileceği bir iklim değildir. Bundan dolayı da iklimin etkileri tarımsal ürünlerde de gözüküyor diyebiliriz. Turizm faaliyetlerinde olsun, konut tipinde olsun, bitki örtüsünde olsun. Mesela bitki örtüsü her bölgede farklı bitkiler var değil mi? İklime göre değişiyor işte bu bitkilerin yetişmesi. Bazı bölgelerde mesela çam ağaçları var. Bazılarda böyle daha kısa bitkiler var. Daha kurak yerler var. İşte bunlar hep iklimin etkilerinden dolayı gerçekleşiyor. Şimdi gelin bir soru çözelim. İklimin bir bölgede etkili olabilmesi için en az kaç yıllık hava ortalaması dikkate alınmalıdır? otuz beş kırk yıl demiştik ve doğru cevabımız otuz beş kırk yıl. Bakın dediğim soru işte tam olarak bu. Hangi cümle iklim ile ilgilidir? Bak, iklim ile ilgilidir. Sorgun bugün tarihin en sıcak gününü yaşıyor. İç Anadolu yazları sıcak ve kurak olur. Yozgat'ta bugün hava çok yağmurlu. Bakın bu iki cümle hava olaylarından bahsederken İç Anadolu yazları sıcak ve kurak oluyor. Bu tamamen iklimden bahsetmiş. Yani İç Anadolu'nun ikliminden bahsetmiş. O zaman cevabımız ne oluyor? B şıkkı oluyor. Yeryüzünde meydana gelen hava olaylarını ve etkilerini uzun yıllar boyunca genel gidişatıyla ortaya çıkaran nedir? Buna baktığımızda ise klimatoloji diyoruz. İklimi inceleyen neydi? Bilim insanları, bilim alanıydı. Ve üçte üç yapıyoruz. üç puanımızı cebimize koyuyoruz. Şimdi devam edelim. Şimdi geldik bir soruya. Bir bölgenin iklimini etkileyen faktörleri işaretleyiniz. Yeraltı kaynakları mı, ekvatora olan uzaklık mı? Ekvatora olan uzaklığı duyar gibiyim. Sanki öyle bir şey dedin. Hemen işaretleyelim. Hop, işaretledik. Bir bölgenin iklimini etkileyen faktörleri işaretleyiniz. İkinci sorumuz. Bakalım denizden yüksekliği, su kaynaklarına yakınlığı neydi? Duyamadım. Denizden yüksekliği mi? Hemen işaretleyelim. Doğru cevap, aferin sana. Bir bölgenin iklimini etkileyen faktörleri işaretleyiniz. Yer şekilleri mi? Tarihi binalar mı? Yani bu birazcık kolay olmuş gibi. Tarihi binalar çok da iklimi hiç etkilemez hatta. Yer şekilleri doğru cevap, aferin sana. Şimdi geldik yine bir farklı tarz soruya. İklimle ilgili olan cümleleri işaretleyiniz demiş bize. Bu yıl en yüksek sıcaklık Düzce'de ölçüldü. Yozgat'ta yazlar sıcak ve kurak geçer. Bakın zaten cümlede anlaşılıyor.
Yozgat'ta yazlar sıcak ve kurak geçer. Oranın ikliminden bahsetmiş. Ama bu hava olayı. Ondan dolayı cevabımız Yozgat'ta yazlar sıcak ve kurak geçer. Aşağıdaki iklimle ilgili olan cümleleri işaretleyiniz. İç Anadolu bölgesinde ilkbaharda bol yağış olur. İç Anadolu bölgesinde üç gün boyunca yağmur yağacak. Bak üç gün boyunca demiş. Kısa bir zamandan bahsetmiş sana. Bu neydi? Hava olayı. Ama İç Anadolu bölgesinde ilkbaharda bol yağış olur. Oranın ikliminden bahsediyor sana. Bunu da işaretledik ve iki puanımızı cebimize koyduk. Geldik şimdi görsel üzerine uygun olan kelimeleri sürükleyiniz. Türkiye'de görülen iklimler neydi? Burası hangi bölgeydi? Karadeniz bölgesi değil mi? O zaman burada Karadeniz iklimi görülür. Burası Akdeniz bölgesiydi. Akdeniz iklimi görülür. İç kesimler neydi? Karasal iklimdi değil mi? O zaman orası da karasal iklim. üç puanımızı da burada cebimize koyduk. Ayrıyeten de defterimize bunları not aldık ve şimdi hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi geldik hava olaylarına. Dünya etrafını atmosfer yani hava küre sarmıştır. Bakın dünyanın etrafını atmosfer yani hava küre sarmıştır. Atmosferin yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi biri oksijen, yüzde biri ise karbondioksit, su buharı ve diğer gazlardan oluşmaktadır. Atmosferde meydana gelen sıcaklık farkından ve havadaki nemden kaynaklanan olaylara hava olayları deniliyor. Hava olaylarından bahsederken güneşli, yağmurlu, rüzgarlı gibi ifadeler kullanılır. İşte iklimle hava olaylarını karıştırmamamız lazım. Bak hava olaylarında güneşli, yağmurlu, rüzgarlı ifadeler kullanıyor. Şıklarda bunları verirlerse hava olayları diyeceğiz. Eğer kurak falan derlerse iklim diyeceğiz. Bak iklimde de bahsettik, hava olaylarında da üstünde duruyorum. Bunları lütfen karıştırma. Bir sorumuz eksik olmasın, hepsini doğru bir şekilde cevaplayalım. Hava olayları ve hava olaylarının canlılara ve çevreye etkilerini inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. Hava olayları uzmanına ise meteorolog denir. Mesela televizyonda görmüşsünüzdür. Yani hava durumunu incelerken işte meteorolojiden gelen bilgilerle işte bugün yağmurlu, yarın bulutlu, diğer gün rüzgarlı denir. İşte bunlar hava olayıdır. Ama diğer türlü uzun yıllar boyunca gerçekleşen mesela Akdeniz iklimi, karasal iklim gibi şeyler, bunlar iklimdir. Bunların farkını umarım anlamışsınızdır. Şimdi sıradaki sayfamıza geçelim. Hava olayları günlük ve bölgesel olarak değişebilir. Hava olaylarını nem, hava basıncı, sıcaklık, rüzgar ve yağış gibi olaylar belirler. Bakın burada da nem ölçer, sonra basınç ölçer ve sıcaklık ölçer aletlerin adı verilmiş. Yani bu kullanılan araçların adı verilmiş. Nem ölçer higrometre, Basınç ölçer barometre, bak basınç ba, barometre ba ba, ikisi de ba ba. Sonra termometre ise sıcaklık ölçer. Bunu zaten günlük hayatımızda biliyoruz, kullanıyoruz. Hava olaylarının temel sebebi havadaki nem ve sıcaklık farkıdır. Havadaki nem yağışları, sıcaklık farkı ise rüzgarı oluşturur. Gelin şimdi doğru olanları beraber işaretleyelim. Bir bölgenin iklimini otuz beş kırk yıllık hava olaylarının ortalama verileri belirler. Doğru mu? Doğru, aferin sana. Hemen işaretledik. İklim bilimine meteoroloji denir. Doğru mu? Yanlış dediğini duyar gibiyim. Evet, yanlış. Karadeniz iklimi, karasal iklim gibi iklim türleri ülkemizde yaşanır. Doğru mu? Evet, doğru. Hatta yerlerini de göstermiştik. Bunu da işaretledik. İklim bilimi alanında çalışma yapan uzmanlara klimatolog denir. Doğru mu? Evet, doğru dediğini duyar gibiyim. Bunu da işaretledik. Güneşli, yağmurlu, rüzgarlı gibi ifadeler iklim için kullanılır. Bakın, iklim için kullanılır demiş. Doğru mu? Tabii ki doğru değil. Yanlış cevap. Hava olayları gün içerisinde anlık olarak sürekli değişiklik gösterebilir. Evet, hava olayları değişiklik gösterebilir. Bunu da işaretliyoruz ve buradan da dört puanımızı cebimize koyuyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Şimdi geldik basınç alanlarına. Hava sıcaklığında meydana gelen değişimler ve yeryüzünde farklı basınç alanları oluşmasına neden olur. Şimdi bir alçak basıncımız var, bir de yüksek basıncımız var daha sonra. Hava sıcaklığı fazladır. Yağış olma olasılığı fazladır. Gökyüzü bulutludur. Yükselici hava hareketi görülür. Bakın, yükselici hava hareketi görülür. Hava yoğunluğu azdır. Şimdi bunu size kolay bir şekilde anlatayım mı? Isınan hava ne yapar? Yükselir değil mi? Yükselir. Isınan bir hava yükselir. O zaman o yer küreye yakın yerde ne olur? Hava yoğunluğu azalır değil mi? Hava yoğunluğu azaldığı için de ne olur? Basınç azalır. O zaman buradan çıkartacağımız sonuç ısınan hava, yani sıcak havada yükselici hareket göz-, gözlemleniyor değil mi? Yükselici hava hareketi gözlemleniyor. Peki hava yoğunluğu ne oluyor? Azalıyor. Hava yoğunluğu azalırsa ne oluyor? Basınç da azalıyor. İşte bu kadar basit. Bakın, ısınan hava yükselir. O zaman orada sıcaklık hakimdir. Eğer yükseldiyse de ne olur? Yer küreye yakın yerlerde hava yoğunluğu azalır. Hava yoğunluğunun azalması demek de hava basıncın azalması demektir. Alçak basınç görülür orada. Bu kadar basit. Şimdi geldik yüksek basınca. Bunda da daha deminki söylediklerimizin tam tersi. Şöyle bir bakalım önce. Hava sıcaklığı azdır.
Yağış olma olasılığı azdır. Gökyüzü açıktır. Alçalıcı hava hareketi görülür. Hava yoğunluğu fazladır. Şimdi soğuyan hava ne yapar? Alçalır değil mi? Yani alçalıcı hava hareketi görülür. Bu sefer alçalıcı hava hareketi, yani hava alçalırsa ne olur? Yer kürenin yakınındaki hava yoğunluğu artar değil mi? Daha fazla hava bulunur orada. Bu sefer de oradaki hava yoğunluğu artınca ne olur? Hava basıncı yüksek basınç olur değil mi? Bakın hepsini bir anda çıkardık. Ne oldu? Soğuk hava, soğuyan hava alçalıcı hava hareketi yaptı. Alçalıcı hava hareketi yapınca hava yoğunluğu arttı. Hava yoğunluğu da artınca ne oldu? Orada yüksek basınç oldu. Bu kadar basit. Sadece bunu bilseniz bu soruların hepsini yapabilirsiniz. Şimdi gelin bir soru üzerinden bakalım. Verilen görseldeki basınç alanının özelliklerinden doğru olanları seçiniz. Ne olmuş bak, hava yükselmiş. O zaman neydi? Yükselici hava hareketiydi değil mi? Peki yükselici hava hareketinde yer kürede ne oluyordu hava? Isınan hava yükseliyordu değil mi? Yani havanın sıcaklığı artıyordu. O zaman yükselici hava hareketi görülmüştür ama sıcaklık artmıştır. Şimdi bakalım, yine aynı görsel var. Ay, özelliklerden doğru olanları seçiniz diyor. Havadaki nem oranı azalmıştır. Hayır, hava yükselmiş. Hava genellikle bulutludur. Evet, ısınan hava yükseldiği için ne oluyor bu sefer? Atmosferde bulutlu, nemli bir hava olmuş oluyor değil mi? O zaman hava genellikle bulutludur. Doğru. Yağış görülme ihtimali azdır. Hayır, yükselen hava ne oldu? Isınan hava yükseldi ve yağış miktarı, bulutlardaki yağış miktarı arttı. Buharlaşma fazladır. Doğru. Buradan da üç puanımızı cebimize koyduk. Umarım anlamışsınızdır. Hem alçalıcı hava hareketini hem yükselici hava hareketini. İkisi de çok kolay, çok basit. Hiç gözünüzü korkutmaya gerek yok. Bir iki kere defterinizden tekrar edin. Olmadı videoyu geriye sarın, tekrar dinleyin. Mutlaka anlayacaksınızdır. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Hemen bunu da yapalım çünkü buralar önemli. Bunları mutlaka bilmeniz lazım. Şimdi bunda tam olarak ne? Bak, aşağı doğru ne olmuş hava? Alçalıcı hava hareketi yapmış. Alçalmış, aşağı doğru inmiş. Alçalıcı hava hareketi. Burada ne yapmış? Şöyle bir bakalım. Yükselici hava hareketi yapmış değil mi? Bunları yerleştik. Şimdi hava alçalınca ne oluyordu? Basınç artıyordu değil mi? Bakın, basınç fazla olan açık basınç alanı, hava akımı yüksek basınç alanı oluyordu. Burada ise alçak basınç alanı oluyordu. Çünkü hava yükseliyordu ve oradaki hava yoğunluğu azalıyordu değil mi? Şimdi ortamı demiş. Şöyle bir baktığımızda bakalım şöyle bir soğuk oluyor. Ortamı büyük ihtimalle soğuk gelecek buraya. Burası ise sıcak oluyordu. Ne oluyordu? Isınan hava yükseliyordu. Daha sonra ise yatay hava hareketi oluyor. Şu yukarıda Bir şey kalmış. Bu nasıl? Bir dakika. Eksik bir şeyler kaldı. Hava açık, hava kapalı. Görseli çok karışık yapmışlar. Biraz hemen onlara da bir bakayım ben. Alçalıcı hava hareketinde hava açık oluyordu. Yükselici hava hareketinde ise hava kapalı oluyordu. Şöyle baktığımızda dokuzda dokuz yaptık. Birazcık görsellerde bir böyle şaşırma payı falan koymuşlar. Yani tam belirgin değil aslında. Ama dediğim gibi, anlattığım gibi bu şekilde çok güzel bir şekilde görsel üstünde de tekrar etmiş olduk. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Şimdi geldik rüzgara. Rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönlü hava hareketine denir. Bakın, yüksek basınçtan alçak basınca doğru gidiyor rüzgar. Yatay yönlü hava hareketidir. Biz buna rüzgar diyoruz. Yüksek basınç alanında neydi? Hava sıcaklığı düşüktü değil mi? Hava sıcaklığı düşükten hava sıcaklığı yükseğe, yani alçak basınca doğru gidiyor. Yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru ne oluyor? Rüzgar yatay yönlü esiyor. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru esiyor. Geldik rüzgar çeşitlerine. Karalar ve denizler gün içerisinde ısınma farkında farklılıklarından dolayı gündüz karalar denizlere göre daha fazla ısınıyorlar. Buna rüzgar denizden karaya doğru hareket ediyor ve biz buna deniz meltemi adını veriyoruz. Geceleri ise hızlı soğuyan karalar yüksek basınç merkezi, daha sıcak olan denizler ise alçak basınç merkezi konumunda oluyor. İşte bu nedenle geceleri karadan denize doğru esen rüzgarlara biz kara meltemi adını veriyoruz. Rüzgar her zaman soğuktan sıcağa eser. Yani yüksek basınçtan alçak basınca eser. İşte bu deniz meltemi ve kara meltemi de karayla deniz arasındaki rüzgar esintisi, yani rüzgar çeşididir. Rüzgarın yönünü, kuvvetini ve hızını ölçen alete biz anemometre adını veriyoruz. Bu da çok önemli. Aklımızda ve defterimizde mutlaka olmalı. Rüzgarlar hızlarına ve çevreye yaptığı etkiye göre farklı isimlerle adlandırılır. İşte bunlar meltem, fırtına, şeytan kulesi, hortum, kasırga gibi isimlerdir. Sıcak hava alanlarında kendi etrafında hızlıca dönen rüzgarların en küçüğüne şeytan kulesi, ortancasına hortum, en büyüğüne ise kasırga adı verilir. Bakın bu şekilde gördüğünüz şeyin en küçüğüne şeytan kulesi, ortancasına hortum ve en büyüğüne kasırga adını veriyoruz. Bazı rüzgarlar yatay yönde belli bir doğrultuda oluşurken bazıları ise kendi etrafında dönerek oluşur. İşte bu gösterdiğim şekildeki gibi. Rüzgarların çevrelerine olan etkilerini tanımlayan ölçeğe ise Beaufort ölçeği denir. O da bu şekilde, mesela kuvvetli fırtına işte yetmiş beş seksen yedi kilometre saatte bir hızı varmış. Bacalara zarar verir, çatılardaki kiremitleri uçurur.
Bu şekilde ne oluyor? Rüzgarların çevrelere olan etkilerinin zararlarını tanımlayan ölçektir. Bu şekilde ölçüyor. Şimdi geldik yağışlara. Havadaki su buharına nem adını veriyoruz. Yağışın oluşmasında en büyük etken havadaki nemdir. Atmosferdeki nemi ölçen araçlara biz higrometre deniliyor. Daha önce de söyledik zaten. Yağışlar yağmur, kar, dolu, çiğ, kırağı ve sistir. Yağmur, kar, dolu gökyüzünde oluşurken çiğ, sis ve kırağı yeryüzünde oluşur. Bu bilgiyi de hemen not şeklinde, yıldız şeklinde yazalım ve dersimize devam edelim. Gökyüzüne yakın yerde oluşan yağış türlerinde havadaki nem hava sıcaklığının azalmasıyla yoğuşuyor ve bir araya gelip su damlacıkları olarak yeryüzüne düşüyor. İşte biz buna yağmur diyoruz. Havadaki nem hava sıcaklığı azalınca, yani hava soğuyunca buz kristallerine dönüşüyor. Buz kristalleri de birleşip kar tanecikleri olarak yeryüzüne iniyor. İşte biz de buna kar adını veriyoruz. Hava ani bir şekilde soğuyunca havadaki nem tanecikleri donarak bir araya geliyor ve buz topları şeklinde yeryüzüne düşüyor. Biz de buna dolu adını veriyoruz. Bu gökyüzünden düşen böyle sert sert kar gibi görünen şeyler var ya, böyle buz topları. İşte biz ona dolu adını veriyoruz. O da bu şekilde oluşuyor. Yeryüzüne yakın yerde oluşan yağış türlerine şöyle bir baktığımızda geceleyin havanın serinlemesiyle havadaki su buharı, yani nem, ağaç dalları, yaprak ve toprak üzerinde yoğuşarak oluşan su damlacıklarıdır. Mesela sabah kalktınız, bir yaprağın üstünde su damlacıkları var. İşte biz ona çiğ adını veriyoruz. O da bu şekilde oluşmuş oluyor. Geceleyin havanın çok fazla soğumasıyla havadaki su buharı, yani nem, ağaç dalları, yaprak ve toprağın üzerinde donarak beyaz bir örtü oluşturuyor. Bakın bu donarak beyaz örtü oluşturması. Diğerinde su damlacıkları oluyordu ama kırağda ne oluyor? Donarak beyaz bir örtü oluşturuyor. İşte biz buna kırağı adını veriyoruz. Yeryüzüne yakın yerde havadaki su buharının yoğuşarak küçük su damlacıkları oluşturmasına ise sis adını veriyoruz. Sisli bir hava görüntüsü oluyor. Bu fotoğrafta da gördüğümüz gibi mesela biz çok sisli olduğunda görüş açımız ne oluyor? Azalmış oluyor. O da bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Hava olayları yeryüzü şekillerinde değişikliklere neden oluyor. Mesela peri bacaları bu rüzgar ve su etkisiyle bu şekle gelmiştir. Mantar kayalar, daha sonra kumullar ve buzul vadiler de yine rüzgar hava olayları etkisiyle değişiklikler meydana gelmiştir. Evet gençler, son bir kısım kaldı. Kameramız da maalesef kapandı. Hemen hızlı bir şekilde buraları da bitirelim ve dersimizin sonuna gelelim. İklim geniş bölgede, hava olayları ise dar bölgelerde görülen olaylar. Bunların arasındaki farka bakacağız. İklim uzun zamanda görülüyor, hava olayları kısa zamanda görülüyor. Dersin içinde de zaten Bunlardan bahsettik. İklim kesin ama hava olayları tahminidir. Yani hava olayları mesela gerçekleşmeyebilir söylenilen gibi ama iklim kesindir ve gerçekleşir. İklimin değişkenliği azdır, hava olaylarının değişkenliği fazladır. İklimi araştıran bilim dalına biz klimatoloji diyoruz. Hava olaylarını araştıran bilim dalına ise meteoroloji diyoruz. İklimle uğraşan uzman kişiye klimatolog, hava olayları uzmanına meteorolog diyoruz. Zaten bunları birçok kez bahsettik. İklim en az otuz otuz beş yıllık hava verisi belirlenirken hava olayları günün belirli zamanlarında, mesela saat yedide, saat ikide, saat dokuzda gibi yapılan gözlemlerle belirleniyor ve sorularda güneşli, rüzgarlı, karlı, bulutlu gibi anlık olayları belirtilen ifadeler varsa bunlar hava olaylarıdır. Ama sıcak, soğuk, kurak, yağışlı gibi ifadeler varsa bunlar da iklim için kullanılır. Şimdi geldik küresel iklim değişikliği. Biliyorsunuz atmosferde gazlar bulunuyordu ve bu gazların oranı şu şekildeydi. yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijen, yüzde bir de karbondioksit, su buharı ve diğer gazlardan oluşmaktaydı. Güneş ışınlarının bir kısmının yüre-, yeryüzünden yansıyıp uzaya yayılmasını engelleyen gazlara biz sera gazları diyoruz. Sera gazları karbondioksit, su buharı ve metan gazı gibi gazlara deniliyor. Dünya üzerinden insanların faaliyetleri sonucunda iklimlerde değişmeler meydana gelmeye başladı. Son yıllarda sanayileşmenin de artmasıyla beraber sera gazının salınımı da önemli ölçüde arttı ve sera gazlarının salınımı artması sonucunda dünyanın ortalama sıcaklığı artmış durumda şu anda. Bu olaya da biz küresel ısınma adını veriyoruz. Küresel ısınmaya bağlı olarak da küresel iklim değişiklikleri yaşanıyor. Yani iklimlerde değişiklikler artık meydana gelmeye başladı. Bu da insanoğlunun, yani bizim suçumuz. Küresel ısınma ile buzullar erimekte, deniz seviyelerinde artış olmaktadır. Çünkü buzullar eriyor ve su seviyesi artmaya başlıyor. Mevsimsel değişikliklerle beraber sel, kasırga gibi doğal afetler de daha sık yaşanmaya başladı. Küresel ısınmanın nedenlerine baktığımızda atmosferde artan sera gazları küresel ısınmanın en önemli nedeni. Kömür, petrol, doğal gaz gibi yakıtların, fosil yakıtların kullanımının artması ve hızlı nüfus artışı ve sanayileşmenin artmasıyla ormanlık alanların azalmasıyla küresel ısınmalar artmakta, küresel ısınma artmakta. Bu da küresel ısınmanın nedenleridir. Ve küresel iklim değişikliğinin sonuçları ise daha fazla kuraklığın yaşanması, canlı türlerinin giderek azalması veya yok olması, deniz seviyelerinin yükselmesi, üretim dengesinin bozulması, mevsim şartlarının normalden farklı seyretmesi, Kasırga ve fırtınaların olması, hava sıcaklıklarının mevsim şartlarına göre artış göstermesi, tatlı su kaynaklarının azalması ve besin kıtlığı yaşanması. Nasıl engelleyebiliriz? Ormanlık alanları çoğaltarak, yani ağaçlar ekerek, daha fazla fidanlar, ağaçlar ekerek küresel iklim değişikliğini engelleyebiliriz. Sera gazı salınımını azaltarak, çevre kirliliğini engelleyerek ve yenilenebilir enerji kaynaklarını tercih ederek, yani fosil yakıtları hayatımızdan çıkartıp tamamen yenilenebilir enerji kaynaklarını tercih edersek ne olur? Küresel iklim değişikliğini engelleyebiliriz. Enerji tasarrufu sağlayan A sınıf elektrikli araçlar kullanılmalı, enerji tasarrufu yapılmalı, geri dönüşüme önem verilmeli ve insanlar bilinçlendirilmelidir. Siz de yakınınızda, çevrenizde böyle insanlar varsa onları bilinçlendirerek küresel iklim değişikliğini engelleyebilirsiniz. Binalarda da ısı yalıtım yaparak yine aynı şekilde engelleyebilirsiniz. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Artık yeni üniteye geçeceğiz. İkinci üniteye geçeceğiz. Umarım faydası olmuştur. Bu dersin üstüne artık bol bol soru çözmeniz lazım. Ve o sorulardan sonra da yanlışlarınız varsa TikTok'tan iletebilirsiniz. TikTok'ta aktif bir şekilde kullanıyorum. Oradan sorularınızı çözebilirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.